Hepinize merhaba arkadaşlar. Unity derslerinin on dördüncü bölümüne devam ediyoruz. Bir önceki bölümde karakterimizin saldırı sistemini yapmıştık. O bölümü izlemediyseniz şu anda çıkan karttan izleyebilirsiniz. Bu bölümde ise karakterimizin ve düşmanımızın arka planda çalışan health'lerini görsel olarak oyunumuza ekleyeceğiz. Yani oyunumuza health barları ekleyeceğiz. Videoya geçmeden önce videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Öncelikle hiyerarşi kısmından oyunumuza bir canvas ekliyoruz. Canvas diyorum ve hemen altına bir de event sistem geliyor otomatik olarak. Şimdi canvas'ımıza sağ klik yapıp bir game objesi oluşturuyoruz. İsmine de health bar diyelim. Health bar'ıma çift tıklayarak health bar'ıma gidiyorum ve health bar'ımı boyutlandırıyorum. yüz elli beşe yirmi olsun. Daha sonra health bar'ıma sağ klik yapıp U I kısmından bir image ekliyorum. Rengini kırmızı yapıp hizalama yerinden de alt tuşuna basılı tutarak sağ alttaki hizalamayı seçerseniz image'imi health bar'ımın içine sığdıracaktır. Gördüğünüz gibi. Şimdi buna health bar'ımızın background'u diyelim. Daha sonra health bar'ıma bir image daha ekliyorum. Rengini yeşil yapıp health bar'ımın içine sığdırıyorum. Bunun ismine de health diyelim. Health. Tamamdır. Daha sonra health bar'ıma geliyorum ve health bar'ıma bir slider ekliyorum. Interactable'ı deaktif ediyorum. Transition'ı none yapıp navigasyondan none yapıyorum ve buradaki fill rect'in içine de health'ımı sürükleyip bırakıyorum. Şöyle value değerim artıp azaldıkça health'im de azalıyor. Şu anda health bar'ım bu kadar. Şimdi health bar'ımı ben birden fazla kez oluşturacağım için health bar'ımı prefabs yapıyorum. Bunun için prefabs klasörüme geliyorum ve health bar'ımı sürükleyip bırakıyorum. Şimdi health bar'ımı siliyorum. İlk olarak enemy objemin health bar'ını yapacağım. Bunun için enemy objeme gelip sağ klik, U I ve canvas diyorum. Canvas'ımın render modunu World Space yapıyorum. Daha sonra da e, Rect Transform'unu gelip buradaki üç noktaya basarak reset diyorum. Ve health bar'ımı sürükleyip canvas'ımın içine bırakıyorum. Şimdi health bar'ımı Şimdi enemy objemin health bar'ı görsel olarak hazır. Kodlama kısmına geliyorum. Script'ten Enemy Manager'ıma geliyorum.
Öncelikle kütüphanemde eksik bir kodum var. Bunun için de using Unity Engine nokta U I diyorum. Nokta virgül. Daha sonra bir slider oluşturacağız. Public slider slider diyelim tekrar ismine. Start metodumun içine gelip slider'ımın max value'sunu health'ime eşitliyorum. Oyunum açılır açılmaz. Ve slider'ımın da tekrar value değerine health'ime eşitliyorum. Her hasar aldığımda da slider'ımın yeni value değerini giriyorum. Eşittir health diyorum. Nokta virgül. Ctrl S dedim. Unity arayüzüme geliyorum. Kendine gelmesini bekledim. Enemy objeme geldim. Şuradan bakın slider kısmı var. Health bar'ıma geldim, tuttum ve bıraktım buraya. Şimdi oyunumu bir çalıştırayım. Tıkladım, gönderdim ve health bar'ım azaldı. Tıkladım, gönderdim ve enemy objem silindi. Şimdi enemy objemin health bar'ı hazır. Sıra geldi karakterimin health bar'ına. Ama öncesinde ben karakterim hasar alırken aldığı hasar kadar ekranında yazı çıkmasını istiyorum. Bunun için bir boş game objesi oluşturuyorum. İsmine de damage text diyelim. Yani aldığımız hasarın text'i. T yazamamışız. Tamamdır. Damage text'imize bir text mesh ekliyoruz. Ekledi, tamamdır. Text'imize şimdilik on yazalım. Z değerini, bakın buradaki pozisyondaki Z değerini eksi değerler verin. Yoksa damage text'iniz diğer objelerinizin arkasında kalır. Bakın şu anda benimkisi hiçbir objemin arkasında kalmıyor. Şu ana kadar her şey tamam. Şimdi ben damage text'imi birden fazla kez oluşturacağım için damage text'imi de e, prefabs yapıyorum. Damage text'imi de buradan siliyorum. Eğer damage text'inize herhangi bir font eklemek isterseniz de şuradaki e, font kısmından indirdiğiniz bir fontu damage text'inize atabilirsiniz. Şimdi Player Manager script'ime geliyorum. Buradan Player Manager diyorum. Ve bullet ve muzzle transformumun yanına bir de e, Damage text transformumu atıyorum. Ctrl S dedim. Şimdi her hasar aldığımı ben getDamage metodunda zaten yapıyorum. Burada hatırlarsanız bulletlarımızı oluşturmak için instantiate metodumuzu kullanmıştık. Bunun için de tekrar instantiate metodumuzu kullanarak e, damage text'imizi oluşturabiliriz. Şimdi biz damage text'imizi oluşturacağız. Nerede? Transformumuzun pozisyonunda. Virgül rotasyon olacak. Yine quaternion nokta identity diyerek kendi rotasyonunu verebiliriz. Şu anda ben text kısmını on yazdığım için her hasar aldığımda on damage'ini verecek. Ama hasarım eğer farklı bir hasarsa ben aldığım hasar kadar text yazmasını istiyorum. Text'te aldığım hasar kadar yazmasını istiyorum. Bunun için de şöyle bir şey yapabilirim. Nokta get component diyerek nokta get component parantezimi açtım, kapattım. Ve burada objemin text mesh'ine ulaşarak text mesh diyorum, nokta text eşittir damage nokta toString diyorum. Ve şu anda aldığım damage kadar text mesh'ime text'ini yazıyor. Ctrl S dedim, kaydettim. Unity arayüzüme geliyorum. Ee, player objemi seçiyorum ve buradaki Player Manager'daki damage text'imi buluyorum. Prefabs'tan damage text'imi sürükleyip bırakıyorum. Kontrol amaçlı oyunumu çalıştırıyorum. Geldim. Değdim ve on damage'im ekrana yazdı. Eğer damage'im farklıysa bir de onu kontrol edelim. Enemy objemin damage'ini yirmi yapalım. Oyunumu tekrar çalıştırdım. Geldim. Dokundum ve yirmi yazdım. Şimdi yazmış olduğum damage text'leri bir de silme işlemi var. Bunun için de bir script oluşturacağım. Script'ime geliyorum ve burada bir C Sharp script oluşturuyorum. İsmine de destroy diyorum. Destroy script'ime çift tıklayarak geldim ve burada oluşturmam gereken değişkenimi tanımlıyorum. Public float lifetime diyorum. Noktalı virgül dedim. Start metodunun içinde de destroy game objesi virgül lifetime diyorum. Lifetime. Ctrl S dedim. Unity arayüzüne geldim.
Ve prefabs'tan damage text'imin içine add component diyerek e, destroy script'imi component olarak ekliyorum. Lifetime'ını da iki verelim. Bakalım. Oyunumuz çalıştı. Geldim. Değdim. on yazdı ve gitti. Şimdi damage text'imize bir de animasyon ekleyelim. Bunun için damage text'ime çift tıklıyorum ve şuradan text mesh'ini açalım. Buradaki text'ine e, görmemiz amaçlı on yazdım. Animasyon kısmına geliyorum şuradan ve create diyorum. Daha önceden assetimin içinde oluşturduğum animasyon klasörüme geliyorum ve burada e, animasyonun ismini kaydedeceğim ismi belirliyorum. Damage text diyelim. Kaydettim. Add property diyorum. Transform kısmından ben scale değeriyle oynayacağım. Artı dedim. Şu an en sona geldim. Değerlerini hepsini seçtim ve sıfır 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 yapıyorum. Gelelim başa. Oynatalım. Şu anda böyle bir animasyonumuz var. Animasyonumuzu oluşturduk. Animator kısmına geliyorum ve damage text'ime çift tıklayıp ben buradaki kaybolmasını sadece bir defa gerçekleşmesini istediğim için daha önceden de hatırlarsanız bahsettiğimiz loop time vardı. Bunu deaktif ediyorum. Şimdi damage text'inden çıkıyorum ve oyunumu çalıştırıyorum. Geldim. Değdim. Şöyle bir hasar alma gibi bir e, yazı animasyonumuz oldu. Şimdi sıra geldi karakterimin health barını yapmaya. Bunun için hiyerarşi kısmında eklediğimiz canvas'ıma geliyorum. Ve burada Canvas Scaler'daki U I Scale modunu Scale with Screen Size yapıyoruz. Ve buradaki X ve Y değerlerini bin dokuz yüz yirmi bin seksen yaptıktan sonra Match değerini sıfır nokta beş yapıyorsunuz. Daha sonra da Rect Transform'unu resetliyorsunuz. Şimdi health barımı daha sonra canvas'ıma ekliyorum. Şu anda karakterimin health barı oyun ekranıma göre telefonumun ekranı çok küçük kaldı. Bunun için de e, bir dört yüze elli verelim. beş yüz verdik. elli yeter. Daha sonra hizalama kısmından da alt tuşuna basılı tutarak şurada sol üstte hizalayalım. Şöyle de yukarı çıkalım. Tamamdır. Hatta biraz daha büyütebiliriz. dört yüz elli yapalım. Şöyle yapacağım. Daha sonra ben health barıma bir de image ekleyeceğim. Tekrar U I kısmından image diyorum. Ve buradaki image'ime de source image'den karakterimin bir fotoğrafını koyacağım. Image'ime geldim. Ee, health barımın şöyle baş kısmına yerleştirdim. Health barımı tekrar konumlandırıyorum. Gayet güzel bir health barım oldu. Şimdi tekrar yapmam gereken Enemy Manager'daki yaptığım kodların aynısını bu sefer Player Manager'da yapacağım.
Şu anda her şeyi ayarladım. Oyunu çalıştırıyorum. Ve bakalım, kontrol edelim. Her hasar aldığımda hem damage text'im geliyor hem de her hasar aldığımda karakterimin health barı azalıyor. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Bir sonraki videoda oyunumuza menü yapmayı öğreneceğiz. Videoyu beğenmişseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.